Hmm. Hmm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocukların vlogunu çekiyorum. Evet. Emir'i uyandırmayacağım çünkü uykusu geçiyor. Başka. Evet. Büşra, Büşra kızım hadi kalk. Anne sen Atlas'ı uyandır, ben kalkarım. Bak yine elbiseyi yap. Arkadaşlar sizin yanınızda kızmayı kızmayacağım. Atlas. Oğlum hadi kalk. Anne dur ya biraz. Atlas oğlum hadi kalk. Of, sizde de bir uyku kalmıyor ya. Evet arkadaşlar. Of. Hangi elbise giyeceğim? Aha bunu. Şunu giyeceğim. Arkadaşlar evet. Şimdi bakıyorum. Büşra çekmecesini nereden çıkma? Çantasını hazırlamış mı? Bugün çok ders yok. Tablet, suluk. Tablet olmadı. Neyse. Kitap. Öyle. Şimdi Büşra'yı uyandıracak. İnşallah uyanır. Büşra, Büşra kızım hadi kalk. Of anne. Hadi. Her zaman uyandırıyorum zaten. Ne vardı da uyandırmıyorsunuz. Bunu da giymeyeceğim. Bunu giyeceğim. Velet nerede o velet? Çantamız varmış mı? Evet, hazırlanmış. Hihi. Annem hazırlamıştır kesin.
Kim hazırlayacak? Merhaba arkadaşlar. Hihi. Ben aşağı iniyorum çocuklar. Siz de gelirsiniz. Tamam anne. Tamam anne. Arkadaşlar öyle şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Sonunda çocuklar da oturuyor zaten her zaman. Alt kata geldik. Burası mutfağımız. Şu an şeylerimiz yok. Şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar. Üzerine bakıyorum. Çocuklar genelde tofuyla şu nerede? Şekeri burada seviyor. Tabakları nerede? Evet. Aa, Büşra böyle seviyor. Evet. Bu Büşra'nın. Şimdi Atlas'ın tabağını hazırlıyoruz. Atlas böyle seviyor. Bir de ay yanlış koydum. Bir de dondurma. Maşallah. Atlas'ım canım oğlum benim böyle yiyor. Şimdi onların gelmesini bekleyeceğim. Hadi bakalım. Aa, durun arkadaşlar, ben yanlış yaptım. Büşra pişirilmiş yiyordur. Öyle diyebilirim. Yok ya da pişirik yapmayacağım. Onların gelmesini bekleyeceğim şimdi. Hihi. Ya çekilsene. Yo çekilmeyeceğim, çekilmeyeceğim. Uf. Ya anne ya şu oğluna bir şey söyle. Kızım yine ne oldu? Her şeyi vallahi her şeyi her şeyi kapıyor. İlk önce de ben yiyeceğim. Dursun. Of, of bana ne be. Yersen ye. Çocuklar siz biraz film izleyebilirsiniz. Arkadaşlar o zamana kadar da ben giyinmeye çalışayım. Öyle. İyi tamam. Ne bakıyorsun? Hı? Evet arkadaşlar, onların şeyleri burada kalacak. Bunlar da yukarıya gelirler şimdi. Buradan çıkacağız aslında da. Yani ya da onları ben götürmeyeyim. Efendim.
Ses duydum ben de yanlışlıkla. Çocuklar siz kendiniz gidebilirsiniz. Oley be anne. Anne ben bugün okula çantamı götürmeyeceğim. Oğlum niye götürmüyorsun? Öyle işte. Ben gidiyorum, bay bay. Of. Of anne ben de gidiyorum. Hı. Allah'ım yarabbim bu çocuklar niye böyle? Neyse ben de bari yukarı çıkayım. Bugün kahvaltı etmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Emir uyuyor, sessiz olalım. Şimdi hangi elbiseyi giysem? Ona bakıyorum. Bugün bunu giyeceğim. Evet, çok güzel oldu bence. Şimdi bir de bakım maskesi olarak yani bakım yapacağım. Benim bakım maskelerim neredeydi? Nereden unuttum aldım. Evet. Ne yapıyorum? Evet. Honey aşkım, gel aşkım. Arkadaşlar bu da benim honeyciğim. Onun odası düzenli mi ona bakalım bir de. Bu çocuk temiz. Bir de bir şey odasına bakalım. Bu çocuk da temiz. Arkadaşlar onun odasına şöyle bir yer yaptırdım. Kendi karneni falan koyuyor. O da giderse bakın. Sana. Düşünsenize telefonu da koyuyormuşum. Allah korusun. Neyse. Evet. Hey, Emir, Emir, Emir sıcak yapıyor. Emir geç, Emir geç. Emir, Emir kalksana. Uf ne var ya? Ya Emir kalk, işe geç kaldım. Yürü, yürü, yürü. Şunu hazırlamam lazım. Şunu şunu, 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 hangi bir şey giyeceğim? Of, lan, lan. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Emir. Arkadaşlar gerçekten çok ucuz atlattım. Gerçekten şu an çok kötü yani. O kadar hızlıydı ki anlamadım bile. Neyse onların gelmesini bekleriz belki de. Ben çok sıkılıyorum çünkü. Ben bir şey bakayım.
Yatarım böyle. Yatmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biraz yatacağım ben oğlumun odasında. beş saat sonra. Hmm. Arkadaşlar uyandım şimdi. Gerçekten videoyu iki dakika durduracağım. Evet. Şurada durdurayım. Ya ben gireceğim. Ya hayır ben gireceğim. Ya Atlas artık yeter gerçekten. Senin bu huyundan bıktım ben. Ya Büşra bak ben de senin huyundan bıktım. Artık yeter. Üf, bunlar yeni gelmiş kavga ediyorlar ya. Neredeler? Büşra ile Atlas. Yeter artık. Gerçekten. Yani yeter artık. Geçin. Aynen geçin. Sabah sabah zaten. Şimdi ben ne yapacağım? Hangisini giysem? Anne ya sen de hep bize kızıyorsun. Gerçekten yani bir kez de bize kızmasa olacak kardeşim yani. Bütün Atlas kavga etmese ben bir şey demeyeceğim. Şimdi yok Allah'a şükür. Arkadaşlar bizim videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.